Okula gidemiyorlardı çocuklar. Kadınlar okula gidemiyordu.
Çocukları çarşafla korkutup Osmanlı'yı karaladılar.
Söz hakkı olmayan
Tepki çeken görüntüler Maltepe'deki özel bir anaokulunda kayda geçti.
Okula gidemiyorlardı çocuklar.
2015'te CHP'den İstanbul 2. Bölge Milletvekili aday adayı olan Hikmet Dolun Binzinger'e ait okulda bir etkinlik düzenlendi. Osmanlı ve padişahların kötülendiği oyunda 4 çarşaflı kadın sahneye çıkarıldı.
Öğretmen olamıyordu, mühendis olamıyordu, doktor olamıyordu.
Anaokulunun sahibi Binzinger de tarihi gerçekleri çarpıtıp aktardığı yanlış bilgilerle Osmanlı'yı çocukların gözünde kötü göstermeye çalıştı.
Bütün o yabancı ülkelere diyor ki padişah, benim ülkem sizin olabilir. Kadınların hiç hakkı yoktu çocuklar. Kadınlar kara kara çarşafların içerisinde söz hakkı olmayan.
Tepki çeken görüntüleri izledikten sonra şoka girdiklerini belirten veliler burası misyonerlik okulu olmuş diyerek şikayette bulunacaklarını dile getirdi.
Kadınlar okula gidemiyordu. Öğretmen olamıyordu, mühendis olamıyordu, doktor olamıyordu.